iki bin yirmi dört için hukukta büyük savaş diyeceğiz. Bugün gerçekten de hukuk fakültesinde her yıl olduğu gibi bu yılda büyük bir savaş var. Hocam çok korkuyorum, elli bindeyim hukuk gelir mi? Hocam kırklara çeker mi? Çok soru alıyoruz. E, tıklanmacıları göreceksiniz. Aman dikkat, otuz otuz beş binlere çekebilir gibi videolar göreceksiniz. Görüyorsunuz da e, TikTok ve YouTube bilgi kirliliği kaynıyor. E, uzmanlara bırakmıyorlar, profesyonel e, kişilere bırakmıyorlar. Onlar zaten üç dört ay sonra kayboluyorlar. Öncelikle onları çok kale almayın. E, biz hukuk tahminimizle ilgili bulunmuştuk. elli elli beş bin bandı bana çok man-, bize çok mantıklı geliyor. Koçlukta da yazıyoruz. İnşallah gönül ister ki çok çok gerilerde kapatsın. altmış altmış iki kapatsın. Ben eşit ağırlıkçıların önünde görüyorum. Listeler bana hep koçlukta geliyor. Sayısalcıların eşit ağırlığın önünde olduğunu gerçekten görüyorum. Ee, bunu hissediyoruz da. Sayısalcılar çözmüş ama sayısalcılar azıcık da olsa istediğini aldığı için hepsi kendi bölümüne yoğunlaştı zaten. Hukuk onlar için bir alternatif genelde. Ee, kişi sayısı, yazan kişi sayısı da az. Hukuk fakültesini çok istediğinizi biliyorum. yüz yirmi dört bin küsürle özel, e, özel üniversiteyi zorladığınızı biliyorum. İnşallah hepinizin gönlüne göre olur. E, tahminimizi tekrar söyleyeyim. Değişen bir şey yok. Koçlukta aynı hissiyatımız devam etti. elli elli beş bin bandı sanki çok çok mantıklı geliyor. E, hocam kırk yedi kırk sekizler ne yapmalı? Arkadaşlar bunu kimse bilemez. Bu arz talep meselesi. Mutlaka ama mutlaka kırk yedi kırk sekizdeysen arkayı sağlama al, açıkta kalmakta. Hocam ben hukuk için mezuna kalırım. Hiçbir lafım yok. kırk yedi kırk sekiz sen yaz hukukları bitir. Çankırı, Erzincan, bir de Yozgat yeni açılımını ekle. Sonlara ekle, işi bitir. Ben bir şey demiyorum. Ama açıkta kalırsan, mezunluğu düşünüyorsan. Hocam kırk yedi kırk sekizden çok mu sınırdayım? Gerçekten sınırdasın. Biz elli elli beş bin bandı diyoruz ama biz öyle dedik diye öyle olmayacak tabii ki de. kırk yedi ile kapatabilir, elli altı ile kapatabilir. İnşallah kapatabildiği kadar yüksekte kapatır. Ee, lütfen kırk sekiz kırk dokuzdaysan, mezunluk düşünmüyorsan arkaya bir Y B S, arkaya bir sınıf öğretmenliği, bir psikoloji almalısın. yetmiş seksen bandına gitmelisin. Unutma, sen hukukun arkasına psikoloji yazdın diye sana psikoloji gelmeyecek. Sen hukuk kazanamadığın için psikoloji gelecek. Bunu lütfen ama lütfen unutmayın. Hukuk fakültesi benim tercih döneminde en merak ettiğim. E, çünkü eşit ağırlıkta pek bir bölüm kalmadı artık. Biraz Y B S ben geliyorum diyor. Sınıf öğretmenlik atama problemleri ortada. En merak ettiğim şey hukuk oluyor. Çok büyük bir kapışma oluyor. E, lütfen kırk iki, kırk üç, kırk dört, kırk beş arkayı sağlama alsın. otuz otuz beş kırklarda, otuz yedi otuz sekizlerde herhangi bir sıkıntı yok. E, arkaları sağlam alarak Erzincan, Çankırı ve Yozgat'a kadar giderek tercih listesini gönül rahatlığıyla onaylayabilir. Hepinizi seviyorum. Gerçekten çok büyük savaş var. Bu savaştan, tırnak işareti içerisinde tabii savaştan diyorum. E, bu savaştan inşallah gönlünüzdekiyle çıkarsınız. İnşallah otuz yedi otuz altı binler Yalova Üniversitesi'nden e, bir haberler alırız. Çünkü o haberi alırsam ben hukuk yerinde kapatmış demekti, demektir. Çok mutlu olurum. Bazen sorular geliyor. Hocam on dokuz bindeyim. on sekiz bin yedi yüzlük yer gelir mi? yirmi binlik yer gelir mi hukukla ilgili? Bunu kimse bilemez. Oraya talep meselesidir. İşte İzmir şununla kapatmış. Ben girebilir miyim? Talep. Son talep ne olacak?
Afyon'daki öğrenci kalkıp oraya son talebi e, başvuracak mı? on sekiz mi olacak, on dokuz mu olacak? Bu önemlidir. Bu küçük e, nüansları gerçekten kimse bilemez. Sen on sekiz bin sen zaten aralığını açacaksın. Zaten listenin arkasında yirmi yedi, yirmi sekiz, yirmi dokuz olmak zorunda, yapacak bir şey yok. En istediğin üniversite başta olsun. Hocam on yedi binim ama on dokuz binliği daha çok istiyorum. O zaman on dokuz binlik başta olacak. Bak yapacak bir şey yok. on dokuzdan sonra tekrar on sekize inebilirsin. En başta en istediğin olsun, unutmayın. Bak başka başka konulara da girdik. E, hukukta gerçekten savaş var. elli elli beş bizim tahminimiz. Umarım çok daha gerilerde kapatır. E, lütfen deneme altmış altmış beş bantları yapsın. İlk beş tercihi doldursun. Arkaya psikoloji sınıf öğretmenliği alarak kendini garantiye alsın. Hepinizin gönlüne göre olsun. Hepinizi seviyorum. Kolay.